Efendim merhabalar. Deyimler ne der? Başlığı altında bugün Çelebî Adam deyiminin kökenlerini konuşacağız inşallah. Öncelikle Çeleb kelimesinin kökenine bakalım. Araştırmalara göre çelebi yani çelep veya çalap kelimesi Türkmen Türkçesinden gelmekte olup Allah demektir. Buradaki i eki ise Farsçadan geçmiş mensubiyet bildirir. Mesela İstanbuli dediğimiz zaman o kişinin İstanbullu olduğunu söylemiş oluruz hakikatte. Çelebi demek de Allah'a ait, Allah'a mensup olan demektir. Peki o zaman İbn Batuta'nın tarihteki kaynaklarına baktığımız zaman şöyle bir ifade geçmektedir ki Anadolu'da bu kelime yani Çelebi kelimesi efendi anlamında kullanılırdı. Daha sonra ise 14 ile 18. yüzyıllar arasında da Osmanlı'da hani kalem ehli olan münevver kişiler, katiplere verilen isimdir. Bir ünvan da aslında bu. Aynı zamanda ilk dönemlerde de şehzadelerin ünvanıydı. Mesela Yıldırım Bayezid'in 4 oğlunun da Çelebi ünvanı olduğunu bilmekteyiz ki kendisinden sonra gelen Mehmet Çelebi padişah olduğunda da bu ünvanı taşımıştır. Efendim bir de örnek paylaşmak isteriz. Hacı Bayrâm-ı Velî Hazretlerimizden şöyle buyurmuşlar. Çalabım bir şar yaratmış iki cihan âresinde. Bakıcak dîdâr görünür ol şarın kenaresinde. Çalabım yani Allah'ım. Şar ise şehir demek burada. Yani Allah'ım iki cihanın arasında bir şehir yaratmıştır. Yani Allah nefsani ve ruhani duygular arasında bir kalp şehrini yaratmıştır. Bildiğiniz üzere Arapça kalp kelimesi zaten dönen manasındadır. Eğer nefse doğru dönerse o zaman kötülüklerin meskeni olur. Ama güzelliklere yani ruha doğru yüzünü dönerse de şu görselde görüldüğü gibi güzelliklerin kaynağına dönüşür. Güller oradan zuhura gelir ve gülistan olur. Bakıcak dîdâr görünür ol şarın kenaresinde. Eğer dikkatle bakarsan didar yani Hakk'ın cemali, tecellisi orada görünür, dışarıda arama. Hak sendedir, kendindedir, içindedir. O yüzden o kalbi ruha doğru çevirmeye çalış ki yüzünü Hakk'ın cemali oradan tecelli etsin buyurmuşlar. Çalap ifadesinde Hacı Bayram Veli'de bu şekilde görmekteyiz. Peki efendim, Bildiğiniz gibi bizler Çelebi kelimesini aslında Hazreti Mevlana'mızla tanıyoruz. Hazreti Mevlana'nın soyundan gelenlere Çelebi ifadesi kullanılır. Aynı zamanda Hacı Bektaş-ı Veli'nin soyundan gelenlere de aynı ünvan söylenmekle birlikte bu ikisini birbirinden ayıracakları zaman bu kimse Bektaşi Çelebilerindendir ifadesi kullanılmıştır. Ancak bu görsel aslında Hazreti Mevlana ile Hüsamettin Çelebi'yi birlikte gösteren, tasvir eden bir görsel diyelim. Bildiğiniz gibi Çelebi Hüsamettin Mesnevi-i Şerif'in yazılmasının en büyük sebeplerindendir. Mevlana'mızın göz bebeğidir. Zaten Mesnevi'de de kendisini çokça övmektedir. Ama onu kendi evladı olmamasına rağmen, yani soyundan gelmemesine rağmen onun da Çelebi ünvanı vardır dikkat edersek. Ve Çelebi aslında Hüsamettin Çelebi Mevlana'mızın mana evladıdır. Ama soyundan gelenlerden ayırmak için Hüsamettin Çelebi değil de Çelebi Hüsamettin denilmiştir. Yani ünvan isminin önüne gelmiştir. Ama soyundan gelenlerde ise ismin sonunda kullanılmaktadır. Efendim öyleyse Çelebi adam demek Allah'a mensup olan Allah adamı demektir. Allah hepimize nasip etsin. Görüşmek üzere.